Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videodan hoş geldiniz. Ben Fatih.
Ben de Sefa.
Ve bugün sizlerle ne oynuyoruz? TurfWars oynuyoruz arkadaşlar.
Turf var Fatih.
Ha, başladı. Ana, aynı takımı seçmedik biz.
Ben kırmızıyım, sen?
Ben maviyim.
Tamam, bir şey olmaz.
Teamiz ha.
Hayır.
Bunu sen istedin Sefa.
Ben kendi takımımı satamam, üzgünüm.
Yani
Benim skinimi de görsünler.
arkadaşlar ee, Sefa premium aldı. <laughs>
Söyledik kesin işte.
Ama belki o videoyu izlemeyip bu videoyu
Ama gerçi önce hangisini atacağına bağlı. Önce hangisini atacaksın?
ne bileyim ben onu.
Onu mu sayayım? Benim okçuluk mekanım süper oldu. Ben seni görüyorum. Seni ben öldüreceğim. Oh yeah bebek.
Sen bittin Sefa, bittin.
Abi beni burada.
Ha.
Fatih. Seni görüyorum.
Ben sana odaklanmıştım da başkası bana vuruyor.
Seni görüyorum bebek. Seni öldürmemi ister misin?
<gasps> Vurdu biri.
Ben vuracaktım ya.
Ya ben sevmedim benim okçuluk mekanımı. Herkes bana odaklanmış.
<laughs> Yapam sen yapıyorsun biliyor musun?
Tamam da yine de herkes bana odaklanmış. <gasps> Yine vurdu ya, bak ben birini vurdum, başkası da beni vurdu.
Ah vuruldum. Kaç adam vurdun?
Bilmiyorum. Ha, bir tane daha vurdum.
Yalan söyleyemezsin. Video çekiyorsun.
Bilmiyorum yani.
Çok mu? Az mı?
Az vurduğuma eminim ama.
Ben üç tane mi? Yok, iki tane vurdum ben.
O çok az vurmuşsun sen. Ben senden fazla vurdum. Daha demin seni de vurdum.
Hı?
Ha, bir daha vurdum seni.
Oha, nasıl vurdun onu?
Onu derken seni.
Hayır yani o anlam aman boşver.
Ya ha, build time'mış ya, ben de oklarımın bir şey yaptım.
Senin az önceki okul resmen bana falsolu gel, gel, gel neyse.
O onun şey ta taktiği var. <laughs> Sen desem yalan.
Baş, başladı mı?
Bilmem. Evet.
Ya vurdular beni.
Ya ben... Kim önde? Kırmızılar önde. Ha, aa, biz kırmızıydık değil mi? Doğru.
Hadi.
Fatih yeniliyorsunuz bakıyorum da.
Yeniyoruz mu?
Yeniliyorsunuz gerizekalı. Oyun kasıyor.
Ha ha.
Hadi oyunumun kasını biliyorsun. Hiç şimdi. Şey yapma arkadaşım.
<laughs>
Az önceki cidden hileydi. Fatih hile var.
Sefa ne hilesin? Hem premium serverdayız hem de yani ekrandan görüyorlar.
Hayat Fatih'te hile var.
Videoda görürsün. Heh.
Şeyde Mineplex'te e, hilelere banlanma sistemi yok ki.
<laughs> Ya kesin.
Cidden yok.
Sefa ben hile kullanmayı bile bilmiyorum bir kere.
Ya Kronos kırdığın günleri unuttun mu?
Kronos bir kere crack hilesi.
Hayır şeyde de var. Premiumlar da kurabilir bilmiyorum.
Ya bak e, şey ne videoda birinin reklamını yapmış olacağız.
Ben vurdum ya önce seni biliyor musun?
Senin, senin çok sevdiğin birinin.
Yine vurdum. Sanırım altı, yedi, sekiz, yedi veya sekiz adam vurdum.
Ben de çok.
dördü santim. Yok üçü santim pardon.
Ya build time olunca niye bana söylemiyorlar?
Bu
Bana ayrı bir davetiye yollamaları lazım.
Fatih ding sesi sana bir davetiye oluyor.
Yemin et.
Yemin ederim.
Duymuyorum işte ben.
Duy işte oyunun sesini aç. Bana ne? Bak bir tane daha.
Anında anında ben yok direkt biri beni vurmuş anında.
Ah.
Kim yeniyor? Bir siz.
Bir. En son.
Ulan canını çok sıktın Sefa. Seni öldürmeye geliyorum.
Ya on ya da on bir adam vurdum. Ve hala sen.
Ya bu adam bana gıcıklığına şey yapıyor. Kalemi yıkıyor inadına.
Üç sensin yalnız. Seni üç kere öldürdüm. Sen beni bir kere öldürdün. As as as.
Ben seni bir kere mi vurdum?
Hı hı.
Kaç bir?
Bir daha, bir kere daha vurdum ben seni. Böyle seni dört kere öldürmüş oluyorum. Bir adam daha vurdum.
Oha.
Dolayısıyla on iki adam vurmuş oluyorum. Bir adam daha vurdum on üç. Hehe. Şimdi seni bir kere daha vuracağım. Vuramadım. Olamaz. Oyun kastı. Oyun kastı.
Hayır siz yeniyorsunuz çok farklı.
Bir adam daha vurdum. on dört adam vurmuş oldum.
Aa vurdum be. Buradan ne vurdum?
Aa vurdu beni. Oyun kastı ama.
Videoda kanıtını var arkadaşlar.
Tamam var işte, görüyorsun.
Ama oyun kasmadıysa.
Kastı ki.
Bu ilk time. Aynen.
Ha bu yüzden mi? Hı, hı, hı. Ben şu an çok malca bir şey yapıyorum. Bütün bizim sahayı. <laughs>
Yalnız takım benim sayemde kazanıyor. Çok pro oynuyorum.
Ya sadece seni yirmi kere öldürdüm. Allah gitti. Gitti, bizim kalelerin hepsi gitti.
Ben kazandım.
Yendiniz. Yendiniz.
Fatih gel skinimi göster.
Dur. Gel bakayım yanıma. Yanıma gel. Gel.
Bir dakika logo göstersin.
Gel lobide gel.
Heh.
Gel gel.
Oyun kasıyor. Heh. Sen de F beşe bas da e, ikiz olduklarını görsünler.
Dur dur gel. Dön bir bakayım.
Oyun kasıyor bir dakika. Şu an dönüyorum.
Dön. Dön.
Ne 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 ne. Arkamda panda var gördüğünüz gibi. Fatih'in de arkasında panda var.
Dur.
Pandanı göster.
Oyun başlayacakmış ya. altı, beş, dört. Kit seç. Aynı takımı seçelim. Hayır. Hayır. Seçemedik. İnşallah aynı takımdayızdır. Aynı takımdayız.
Oley.
Aa. Na, na, na.
Başladı mı lan oyun?
Evet.
Ya ben bu map'i hiç sevmiyorum.
Gel aynı yeri yapalım gel.
Hayır ya, ben kendi yerimi yapacağım.
Öyle olsun Sefa. Çık ya.
Sen,
Sefa çıkar mısın?
sen çık gerizekalı.
İlk ben geldim.
Fatih sus. Elim <clears throat> az daha söylüyordum.
Sefa konuşmadan çıktı, şimdi girer. Yok konuşmadan çıkmadı, mikrofonunu kapattı. Şu an.
Geldim, geldim.
Ne yaptığını çok iyi biliyorum.
Fatih çık oradan bir.
Sefa adam öldürüyorum, sen benim çık, çık diyorsun ya.
Benim için bu iş daha önemli, tamam mı?
Yalnız hiç ölmedim, bayağı adam öldürdüm yani. Oo.
Video çekiyorsun Fatih, unutma.
Tamam ya.
Bayağı adam öldürüp öldürmediğini görürüz.
Görürsün yani.
<laughs> Oo, çok fena öldürdüm.
Na na na. Ben şu an açıkta geziyorum.
Bu time.
Na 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 na. Na.
Ha, oyun sırasında bu e, blok koyulabiliyor mu?
Evet.
Fatih çok fena öldün yalnız.
Aynen. Fena ölmedim ama öldüm yani.
Evet.
Sanki kırmızılar daha fazla. Yok maviler mi daha fazla?
Arkandayım.
Oo, bayağı adam öldürüyoruz yani. Oo. Benim sayemde kazandıklarına eminim yani şu an. Bak o adam benim canımı sıktı. Ha, öldürdüm. Kurtuldum. Ben mi öldürdüm başkası mı acaba? O Skype'tan mesaj atıyor ya herkes.
Kim attı bu sefer?
Söyleyemem.
İzleyici mi yoksa normal mi?
Yok kanal. Hatta senin sevdiğin kanal, sakın söyleme.
He tamam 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 tamam. O sana mesaj mı atıyor? <gasps>
Aslında mesaj atmadım.
Of! Kız tarafından öldürülemem.
Oo ben ben vurmamışım ya. Oo yok, onu da ben vurmamışım. Ben atıyorum başka. Ha, bunu, oğlum ben ben vuruyorum ya. Ha, bunu ben vurdum tamam.
Videoda görürüz.
Bir tane ben vurdum sonunda. Kır- Kırmızılar çok kötü yeniliyor.
Ya
Yeneceğiz biz.
ben bayağı öldürüyorum ama bayağı ölüyorum da. Yani
Ben az ölüyorum, bayağı öldürüyorum bence.
ben bayağı bir öldürdüm de işte.
Ya şu skin olmayan böyle uzun isimli olan biri var. O çok gıcığıma gitti ya. Bizden değil, başka diğer takımdan.
Yani çevirmenizin imkanı yok ya.
Oo bir daha vurdum.
Of ne vurdum. Ben vurdum patron.
Hayır, şeyi ben vurdum. Başka bir adam.
Ya bir tane zenci adam var, çok ırkçılık yapıyorum tabii yani.
Şu an oyun kastı. Öldüm.
Skinli zenci.
Oyun kastı, eğer kasmasa iki üç kişi öldürmüştüm ha.
Kaç P hepsi alıyorsun Fatih?
Saymadım.
He?
Saymadım.
F'te bakabilirsin ama.
Saymak istemiyorum. Ha build time'mış ya.
Ya biz kazanacağız da.
Yine build time'mış. Ha, hala build time. Aha başladı.
Anam! Vuruluyordum az daha.
Ha.
Bugün de ölmedim anne.
Birini vurdum bir.
Biz kazandık.
Bitti mi? Aa havai fişekleri.
Biz kazandık. Maviler kazandı. Kaç dakika oldu?
Bilmem bakalım. on iki.
Bir el daha oynamayalım. Oynayalım mı oynamayalım mı?
Hayır oynamayalım. Hadi gel şurada bitiş yapalım. Az gel.
Oyun kasıyor benim lobideyken, neden bilmiyorum.
Tamam dur ben gideyim.
Büyük ihtimalle bloklar hareket ettiği içindir.
Ben gideyim şurada bitiş yapacağım. Çok güzel bir yer var.
Şelalenin orada yapalım Fatih.
Tamam ben şelaleden aşağı atlayıp aş orada yapacağım.
Zaten
Seni...
Hayır, aynı anda atlayalım.
Tamam gel.
Yukarı.
üç.
Aa, dur ben daha gelmedim. Heh. üç.
Atla.
Skywars gibi.
Oo, tutun ha tutun en, en altta
Aa!
tutunamadın değil mi? Yok tutunmuş. Evet arkadaşlar bir videoda daha beraberdik.
Hayır, yanına gelmem gerekiyor. Bekle. Yanına geleyim öyle bitir. Bitir. F beşe bas.
Evet arkadaşlar bastım zaten. Evet arkadaşlar bir videoda daha <laughs> beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı veya herhangi bir şey yapmayı unutmayın. Sizle beraber oynamamızı istiyorsanız Skype'tan beni bulun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.